Değerli izleyiciler, gündemden düşmeyen bir çiftten bahsedeceğiz. Dilan ve Engin Polat çiftinin Alman araba sevdasından bahsedeceğiz aslında. Şu anda tutuklu bulunan Dilan ve Engin Polat'a ait arabaların emniyete götürüldüğü videolar çok konuşuldu. Gündemden de hala düşmüyor. Polat çiftinin koleksiyonunun çoğu Alman markalarına ait otomobillerden oluşuyor. Şimdi bu haberde biraz ona dikkat çekeceğiz. Dilan Polat ve Engin Polat'ın Emniyet Müdürlüğü'nün önüne çekilen lüks arabalarının modelleri çoğu kişi tarafından merak ediliyor. Arabaların içerisinde de birçok Alman markası bulunuyor. Polat çiftine ait arabalar geçtiğimiz günlerde sergilenmek üzere İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne getirilmişti. Otomobillerin içinde Porsche, Mercedes ve Audi gibi markalar da dikkat çekti. Emniyete çekilmiş arabaların arasında Mercedes G serisi bulunuyor. Mercedes-Benz G serisi kısaca G-Wagon olarak da bilinen bir lüks S U V, yani spor kullanımlı araç modeli. Bu araç Alman otomobil üreticisi Mercedes-Benz tarafından üretilir ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana üretimde olan bir model. Genel olarak Mercedes G serisinin yeni bir modelinin başlangıç fiyatı temel bir donanım seviyesi için yaklaşık yüz bin ile iki yüz bin dolar veya daha fazlası olabilir. Ancak daha yüksek performanslı A M G modelleri veya daha fazla lüks ve teknoloji özelliklerine sahip versiyonlar daha da yüksek bir fiyat etiketine sahip olabilir. Türkiye fiyatı ise ikinci el olarak yirmi milyon T L'ye kadar yükseliyor. Polatlara ait araçlardan biri de Porsche Panamera. Alman otomobil üreticisi Porsche tarafından üretilen lüks bir dört kapılı sedan model. İlk olarak iki bin dokuz yılında tanıtılan Porsche Panamera lüks sedan sınıfında yer alıyor. Türkiye'deki ikinci el değeri ise on beş milyon T L olarak biliniyor. Alman otomobil üreticisi Audi'nin sevilen modeli A üç Polat çiftinin arabaları arasında yine yer alıyor. Alman devi Mercedes-Benz'in Vito modelinin lüks V I P minibüsü Polat çiftinin arabaları arasında yine. Bu aracın Türkiye değeri de dört milyon T L civarında. Bunların yanında Engin Polat ve Dilan Polat'ın araçlarının arasında Ferrari iki yüz doksan altı G T B, Ford Focus, Volkswagen Golf, Fiat Egea, Honda Civic, iki adet Dacia Sandero ve Renault Clio'da bulunuyor. Öte yandan Polatların arabalarının emniyet görüntülerinin ortaya çıkmasının ardından Dilan Polat'ın Güldür Güldür skecini canlandırdığı video tekrar gündem oldu. Polat videoda bana üstü açık araba al, bu ara içimde yangınlar var Engin diye sesleniyordu. E, bu da çok konuşulmuştu. Haberle ilgili, bu bahsettiğimiz konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.